Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dying Light iki Stay Human kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Abi en son olaylar bayağı bir karıştı. Eitra Meitra gittik. Sophie bize harbiden satış çakacakmış. Sonra dedi işte gel işbirliği falan. Ben dedim yok bak işine. Dedim benim seninle işim olmaz. Ama sizi düşman olarak da görmüyorum dedim yani.
Can you believe this?
Falan filan. O da anlayışla karşıladı. Anlayışla karşılayacak zaten, başka seçeneği yok. Ee, <laughs> onun haricinde bakalım. Hadi şu çocuğa da üzüldüm, bir yardımcı olayım.
It's a good thing I have my job and don't need to work.
Ama çocuğa yardım edebilmek için önce akşam olması lazım da ayarlayacağım ben şimdi.
Shit.
Ya çocuğun da benim gitmemi istediği yer çok sıkıntı be.
Howdy, citizen. Welcome to
Bir dakika, çocuk benim nereye gitmemi istiyor? Ta buraya gitmiyor. Benim orada safe house'um yok. Bir çocuğum yok. Mesela nerede var yakında başka? Hadi gideyim çocuğa yardım edeyim de. Aa, ona geç. Aa şurada varmış lan. Bu ne? Dur şuraya bir gidelim.
Villedor's P K Command Center.
Hızlı hızlı gidelim. Geldik gene Villedor'da takılıyoruz. İnsanları hiç tanıyamadık doğru dürüst ha. Onlarla uğraşalım birazcık. Kim ne ister, ne yapalım?
You don't remember when it happened?
Burada bu kadar insan var kardeşim. Hiçbirini tanımıyorum, etmiyorum açıkçası. Ya gel. Şimdi mesela bak. Dur. Ah. Ya ciddi misin sen? Vay, artık daha şekilli geçiyoruz ha.
Inhibitor container detected.
Ah. Hadi bakayım. Şimdi o biraz zor olacak. Oh. Lan yürüyün gidin, şamarlarım şimdi sizi de. Lan geliyorlar. Gelin lan.
I got something for you, asshole! Gotcha!
Tamam, zombiler bunları hallediyor. Biz hiç girmeyelim bile. De benim bir tık
You like that? Keep still!
Parçaladı zombi herifi.
You don't want to fight me!
Lan sen kimsin lan? Abi yapma. Hı. Tamam geldik. Orada güvenli ev var değil mi? Oğlum daha iki yüz metre. Allah belanı. Daha iki yüz metre var oraya. Atla. Acıtacak. Söylemiştim. Abi koş koş bitmiyor ki yol. Dur abi dur. Herkese yardımcı olacağız işte. Ne yapalım? Uuu takla. Bu güzeldi. Ama yok buraya kadarmış yol. İlla beni koşturacaksın şimdi sen. İyi gidiyoruz. Ah, birazcık takatsizlik normaldir. Adamda ciğer kalmadı oğlum. Acıtacak. Onu fark edemedim bile lan. Şimdi... Ha yirmi metre diyor, dur. Etkinleştirsene. Bana burası lazım işte. Şimdi burası lazım. Görev var burada çünkü. Burayı almam lazım. Gece koşucu sığınağı açıldı. Hani nerede? Hı. Şimdi çocuğun şeyine gideceğim ama umarım patlamayız abi. Oğlum bir de bu kokuyu da alıyor bu zombiler var ya, sıkıntı yani. Şu jeneratörü bir kapatsak yanlışlıkla var ya. Öldük anasını. Etrafta hiç... Aha bak bak bak. Oğlum ne oluyor lan? Ama bu haksızlık. Oğlum bu ne?
Yat yat. Ben hayatta gitmem. Ben hayatta gitmem. Ben bu korkuyla yaşayamam. Oraya da giremiyorum şimdi. Bir kere daha deneyeceğim. Bir daha yat bakayım. Belki farklı bir yere gönderirler. Oğlum sen gerçekten saçmalıyorsun şu an ama. Ya bak şimdi yani bu olacak iş mi? Bak şimdi orada patlıyor. Bu, bu, bu nereye gidiyor şimdi mesela? Ve sadece bu da tek değil. Bak bak. İki oldu. Oğlum düşünsene. Yanlışlıkla ışık kapanıyor. Öldün ki direkt. Oha. Kral hoş geldin. Ya. Oğlum. Abi bak şu an video çok boş oldu, farkındayım da. Bak bak bana geliyor. Gel lan gel. <laughs> Işık bir kesilse benim artistik son olacak.
Yok abi yok. Yok, kimse kusura bakmasın, o çocuğun yemeğini falan bulamıyorum. Yanlışlıkla tıkladık bir kere. Kusura kalmasın çocuk. Kusura bakma yani. Ben senin için elimden geleni yaptım ama yine de yapamam. Dakika başı can, yanıma şey atıyor. Dediğim gibi kusura kalma yani. Ya Fast Travel atamamak kadar kötü bir şey yok ya şu oyunda. Gerçekten. Herhalde Fast Travel nasıl açılabilir ki? Mesela şurada bir Fast Travel noktası gibi bir şey yok mu hiç? Bu ne bu? Bunu geç. İnhibitör diyor. Bu ne? Elektrik gerekli diyor. Neyse. Bu ne? Tarih dersi yan görev. Fark etmez ya. Direkt, direkt hatta şu su kulesini yapabilirim. Ya bir yandan da oyunu direkt öyle oldu da bittiye getirsin, getirmek istemiyorum. Ha dur, şu çocuk için bir deneyeceğim şansımı. Ha bilmiyorum ki denesem mi? on bir dakika oldu videoda ve hala çocuk için şansımı deneyeceğim diye kendimi kandırıyorum resmen. Ama ne yapayım? E, görüyorsunuz yani. Çocuk da öyle bir yerden benden bir şey istiyor ki. Beni intihara götürüyor resmen. Bir dursun şu kıyafetleri falan. Daha iyileri yok mu ya? Yok ki. Aa bak bunun var. Bizim evden itemler gelişiyor. Ama o kadar biraz yani, çok da değil. Ama yok ya, bu daha iyi, daha iyi. Tamam.
Oğlum ya. Oyun sen harbi abartıyorsun ama. Oğlum oha şu eve... Bu ne şimdi? Ne abi bu ta buraya kadar gelmiş bu. E gel. Oğlum. E ben o zaman buradan çıktığım gibi öldüm ki. Ya sen harbi saçmalıyorsun ama. Ya yok abi oyun saçmalıyor, sabaha bekle ya. Tamam kusura bakmayın, çok özür diliyorum arkadaşlar. Ama buradan devam etmeyeceğiz yani, o belli oldu. Ya böyle saçma bir mantık yok çünkü, kimse kusura bakmasın. Tamam ben gerekirse eve şuradan gizlen gizliye de almayı deneyeyim. Adam gibi kavga edelim ama böyle bir şey yok yani. Ne oluyor lan, bağırma. Ya gel. Gel. Ya çok saçma oğlum. Ben kolayda oynuyorum değil mi? Gel. Oğlum saçmalamayın ya. Burada yanında yakınında hiçbir etkinlik var mı? Karşılaşma mı? Ha yok. Bak burada da bu var. Dur dakika. Çocuğun evi, çocuğun görevi hemen altımızda. Ama bu da diyor ki gel diyor akşam yap diyor. İşte illa buradaki bütün zombileri indirtecek bana. Bir kere girmeye çalışayım da. Şöyle otuz metre ötede filan. Şunu indirmem lazım. Bağırma, bağırma. Bak şimdi başladık gene. Benim mesai başladı gene. Lan benim mesai başladı babacığım. Benim mesai başladı lan.
Vur. Önüne geleni kır abi. Yorum be. Al. otuz. Şunu da bir vursana. Al. Lan. Oğlum. Ha abi yanlış şey aldım. Elimdeki var olan kesin kimi, kıymetli bir şey bitirdin değil mi?
Got you now. You like me now, asshole?
Zombiler saldırıyor. Oğlum şerefsiz. Oo, dövüş becerisi harika. Dur. Ay. Bu ne? Bu iyi. Gel sen. Ulan yürü git be. Lan yeter yeter lan yeter lan. Yeter lan. Öldür öldür. Bitmiyorsunuz lan siz de. Gel lan. Sıkıldım be. Dur. Yavaş yavaş. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika. Sen bana nasıl vurabiliyorsun? Allah'ın cezası. Kendimi yaktım. Allah kahretsin. İçeride gece avcısı var. Oğlum kendimi yakıyorum sürekli.
Abi video yarım saat oldu, şaka gibi. Video yirmi dakika oldu, hala giremiyorum içeriye. Abi en güçlü silahlarımı falan alsam gene mi giremem ya? Çok mu güçlü oğlum? Kaç tane var içeride bunlardan? Ver. En güçlü silahlarla dalıyorum. Dur bakayım. Bu da bu da bu da olmazsa ben ben ne yapacağımı bilmiyorum açıkçası. Hadi bakalım. Demek, demek böyle çalışıyormuş. Bir tane de yok ki. Üç tane yok. Gel lan gel. Oha. Beni buldu vallahi. Ben bununla kapışarak alamam ki bunu tek başıma. Yok abi yok. Başka görev artık. Tamam hadi bay bay. Ben başka bir şeyler yapacağım. Yani olursa artık. Mesela izleyemiyor muyum? Tamam o zaman. Yani gidiyoruz. Açıkçası çok da bilemiyorum şimdi ne yapsam da. Ana hikayeden mi gitsem? Su kulesi diyor. Tamam neyse, ana hikaye görevi yapacağız. Kusura bakmayın ya. Vallahi denedim en azından.
Everyone, this is Sarah. Hi, Sarah.
Ne oluyor lan? Bak yürü. Sen hiçbir yere gitmiyorsun. Çık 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 çık. Güzel. Bir daha çık. Bir daha çık. Tamam. Ya abi yapacak bir şey yok. Her zaman olmuyor yani. Volatile'lar orada kol geziyor. Yani üç tane ağır zombi vermişsin. Ve bitmiyor da sayılar. Ben ne yapabilirim ki kendi başıma? Ben de insanım en nihayetinde şimdi. Düşündüğünüz vakit. Ama ben gene kaliteli silahları çok kullanmayayım. Bunları harcarsam benim için sıkıntı olacak gibi hissediyorum.
O yüzden elimden gelince dandirik silahlara odaklanmak benim için daha iyi olur. Aa, o da ağırmış lan. Bu ne lan? Hadi bakalım gidelim şu şeye. Çık abi. Hemen şu su kulesine gidelim. Video kaç dakika oldu? yirmi dört. Arkadaşlar bu video bu kadarlık olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bu video için kusura bakmayın tekrardan çok fazla bir şey yapamadım. Hoşçakalın, bay bay.